Siz de çok zarifsiniz. İkiniz nasıl tanıştınız?
Yanlışlıkla da değil. Bile isteye üzerime kahveyi fırlattı.
Bugün senin sayende Kaan'a öyle bir darbe vurdum ki artık kendine gelemez. Sen olmasan yapamazsın.
Beni sevsin istiyorum.
Now T V ekranlarında yayınlanan ve şimdiye kadar yedi bölümü yayında olan Çift Kişilik Oda dizisi final kararı aldı. M F Yapım tarafından hazırlanan ve başrollerinde Ulaş, Tuna Astepe ve Devrim Özkan'ın paylaştığı dizinin kadrosunda Gözde Seda Altuner, Seren Şirince, Serkan Tınmaz, Gözde Türker gibi isimler yer alıyordu. yirmi iki Mayıs Perşembe günü yayın hayatına başlayan Çift Kişilik Oda dizisinin yayın hayatı kısa sürdü. Dizinin sekizinci bölüm ile final yapacağı açıklandı. İlk bölümlerinde ilgi gören ancak daha sonra beklenen çıkışı devam ettiremeyen dizinin bitirilmesine karar verildi. Rating oranlarında son haftalarda iyice geriye düşen dizinin kadrosu ve konusu bakımından iyi olmasına rağmen tutmaması dikkatlerden kaçmadı. Bu hafta yedinci bölümü ekrana gelecek olan dizinin sekizinci bölüm ile veda edeceği açıklandı. Sizce dizinin final yapması doğru mu? Dizinin konusu mu yoksa kadrosunda mı sorun var? Bu konuda yorumlarınızı merak ediyoruz.